Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Ocak ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir dakika, zaten seti şöyle yapacağım. Evet, belirleyici enerjimizi bir alalım. Geçtiğimiz döngüde açığa çıkan enerjiler. Önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjiler nelerdir? İkizler Burcu. Okey. Şuradan destek alalım. <clears throat> İkizler Burcu bu grubun sahibi dostlarımıza Ocak ayı enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi geçtiğimiz döngüde zorlu bir şeyler yaşanmış olduğunu görüyoruz zaten. Ee, yanı sıra beklenmedik bazı konular da açığa çıkmış olabilir. Ani gelişmeler, konfor alanınızı sarsacak ani bir gelişme açığa çıkmış olabilir. Ama bilmenizi istediğim şey şu, burada sunulan rehberlikte bu sizin hayrınız için. Çünkü bu, bu çektiğiniz acı, hüsran, hezeyan, zafiyet, yenilgi ya da aniden açığa çıkan gelişmeler vesaire sizi daha başarılı bir varoluşa evrilmeniz aşamasında destekleyecek bir vurguya sahip. Bütün bu sarsıntının ardından bunun, bunların a, a, bu enkazda alacak. Ondan sonra altından e, hazineyi, nimetleri keşfediyor olacaksınız. Bu enkazın altındaki hazine ve nimetleri. Ayrıca burada Bazı gizli potansiyelleriniz de artık açığa çıkmak üzere. Bir süredir belki sizin bile farkında olmadığınız bazı potansiyeller artık buzdağının görünmeyen kısmı da açığa çıkmak üzere. Belki bazı yetenekleriniz vardı bir süredir e, açığa çıkarmakla ilgili imtina ediyordunuz. Belki çok geriye itmiştiniz, farkında bile olmadığınız yetenekler dahi açığa çıkıyor olabilir. Bir şeyler sarsılmış, savrulmuş ama bütün bunlar sizin hayrınıza bir şekilde e, güzel enerjileri açığa çıkarmak üzere. Ve siz de bütün bunun, bunların ardından kendiniz de bir şeyleri, ya özellikle burada bireysel bir güç görüyoruz. Bireysel anlamda bir e, çiçeklenme, bireysel anlamda bir açılım. E harika. Şimdi temel enerjiye baktığımızda savaşçı ruhunuzu korumanız gerektiğini anlatan bir odaklanmanız gereken temel enerji bu. Bir kart var burada. Nedir? Edimlerinizi, şu ana kadar açığa çıkardığınız tüm eylemleri, e, enerjileri korumanız gerekir. İnançlarınızı, hedeflerinizi, amaçlarınızı, karakterinizi, özünüzü koruyarak burada şöyle bir duygu durumuna sahip olmanız gerekiyor. Buraya kadar geldim. Buraya kadar bir sürü adım attım. Bir sürü edim açığa çıkardım. Artık bundan sonra da bir takım yüklerden özgürleşerek taptaze bir başlangıcı aktive edebilirim. Şimdi burada öyle bir kalıp görüyorum ki aslında bazı e, eylemlerde bulunmuş olduğunuzu, bazı adımlar atmış olduğunuzu, e, fakat bu adımlarla ilgili bazı problemler açığa çıkmış olabilir. Yani bir şeyler e, olması gerektiği gibi gitmemiş olabilir, size aksıyormuş gibi gelmiş olabilir, e, işte ters gidiyor gibi gelmiş olabilir. Ama aslında bütün bunlar hayrınız için, burada öyle görünüyor. Yani çünkü zaten burada belirli konularla ilgili adım attığınızı ve bir şeylerin sizin için iletişim anlamında hızlandığı, güzellikleri yaşadığınız bir döngüyü tecrübe de etmişsiniz. Ama acı dolu bir döngüden çıkarak buraya ilerlediğiniz için zafiyet, yenilgi, acı, hüsran, hezeyan anlattım ya. E, belki bir şeyler biraz takılıyor olabilir. O yüzden burada size bu buna odaklanın, oldu mu? Ya da bir şeyler farklı ilerliyor olabilir. Tahmin ettiğinizden farklı bir dizgide yol, bir yolda ilerlerken bazen yol çatal olur, değil mi? Aa, ben buradan gittiğimi düşünüyordum ama hani burada bir yol açıldı. Kafa karışıklığı yaşayabiliriz. Ee, savaşçı ruhunuzu koruyun. Yeterince güçlüsünüz. Ee, edimlerinizi koruyun. Çünkü burada bariz bir şekilde daha güçlü bir potansiyelin açığa çıkmak üzere olduğunu görüyoruz bu dizgide.
Şimdi burada ne var? Artık yaşamda ahenk dolu, denge dolu, uyumla dolu bir bolluk bereket enerjisini açığa çıkarmaya hazırsınız Ocak ayı itibariyle. Burada kaynaklar dediğimizde, yaşamsal kaynaklar dediğimizde e, yetenek olabilir, zaman olabilir, enerji olabilir, tecrübe olabilir, donanım, birikim olabilir, hepsi olabilir. Bunları artık tutmadan paylaştığınız ve karşılığını da alabildiğiniz bir döngü. Şimdi burada bazı yetenekler de açığa çıkıyor. Belki dediğim gibi bir süredir bazı kaynakları bir süredir gerektiği gibi açığa çıkaramamış olabilirsiniz. Belki tutuyordunuz, belki kaygı boyutu vardı. Artık bütün bunlar açığa çıkıyor ve güzelliklerle açığa çıkıyor. Gizlenmiş olan tüm potansiyel açığa çıkıyor ve bu anlamda bir alışveriş, homojen bir alışveriş enerjisi. O kadar güzeldir ki, güzeldir ki burası bir hediye takası gibi düşünün. Siz kaynaklarınızı paylaşırsınız, karşılığında gerekli enerji gani gani geri gelecektir. E burada zaten çok majör bir enerji var. Başarıya doğru ilerleme yolundasınız burada. Sizin için kalıcı başarı, mutluluk ne anlama geliyorsa, güçlü başarı, bazıları için reputasyon da açığa çıkabilir kolektifte. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Böyle bir hedefiniz varsa, bir süredir topluluklarla çalışıyorsanız ve daha görünür, daha duyun, duyun, duyulur olma ihtiyacınız var ise bu anlamda da bu enerji sizi güçlü destekler. Ama nihayetinde ileri doğru gidiyorsunuz burada artık. Güldür güldür ileriye doğru gidiyorsunuz. Halen dengelemeniz gereken konular olabilir. Lütfen ikilikleri güzelce derleyin, dengeleyin. Dengede ilerlediğiniz ölçüde özellikle içsel anlamda, <clears throat> içsel yolculuğunuzda gölgeyi beslemediğinizden emin olun. Karanlık enerjileri, ego bazlı duygu, düşünceler, korku, varsayım, vesvese vesaire gibi ya da kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, bunları beslemediğinizden emin olun. Işığı besleyin her daim. Umut, inanç, neşe, huzur, akış, cesaret, teslimiyet. Tüm bunları besleyerek ilerlediğinizde güldür güldür bir e, başarıya doğru, huzura doğru, tamamlanmaya doğru e, yani ulaşmanız son derece mümkün. Şimdi burada tekrar size şundan bahsediliyor. Ee, belki biraz yani bulunduğunuz platformda güçlü ve ayakta kalmanız gerekecek. E, bunu yapabilirsiniz. Yani birileri inançlarınıza, hedeflerinize, amaçlarınıza, karakterinize, özünüze karşı yargılarla, eleştirilerle, kanılarla vesaire ya da müdahaleyle yaklaşacak olabilir. Ürkecek bir şey yok. E, sağlıklı bir şekilde sınırlarınızı belirleyin ve tüm bu alanları koruyun. Tamam, koruyun, inancınızı koruyun, özünüzü koruyun, özünüze sadık kalın. E, her şey yolunda.
Burada kesinlikle biraz mücadele var. Biraz bir şeyler, e, olması gerektiği gibi sizin dünyanızda tahmin ettiğiniz gibi gitmemiş olabilir. Biraz böyle sarsıntılar açığa çıkmış olabilir. Ama her şey yolunda. Bunun bilincinde olun. Her şey yolunda. Güvendeyim, akıştayım, teslimiyetteyim, yolumdayım, yolculuğumdayım ve tüm, e, kaynaklarımı sevgiyle korumaya hazırım ve başarıya doğru ilerlemeye ve tüm potansiyelimi açığa çıkarmaya hazırım. Bunu hak ediyorum. Buna değerim. Bu kodlarla ilerleyin lütfen. Burada her şey yolunda görünüyor. E, tahmin ediyorum özetledim. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere.